Selamünaleyküm ülkemin güzel insanları. Sabah 6'yı 10 geçiyor. Herkesin köyü kendine güzel. Bizim köyümüzde bize güzel. Güneş doğmadan çekmek isterdim ama şarjım yokmuş. Demek ki akşam telefonla çok uğraşmışım. Şimdi size gösteriyorum. Balkon olduğu için arka tarafları gösteremiyorum. Bizim köyümüzde çam ağacı çok. Şu şekilde. Yamaçtaki evler eski köy arkadaşlar. Orası eski köy. Orada iki camimiz var. Burada yeni köy. Yani bu yamaca hep evler yapıldı. Burası da yeni yapılan evler. Aydede yukarıda hemen bize selam veriyor. Yeni camimizde şu iki minareli olan. Evet. Köyüm köyüm güzel köyüm. Şu gördüğünüz ceviz. Toplandığında bu yeşil kabuğu soyuluyor. Bu cevizin kabuğundan arkadaşlar saç boyası yapılıyor. Ve boyandığı zaman haftalarca gitmiyormuş. Onu ben bir yerde okumuştum. Yeni dünya yavaş yavaş oluyor. Yeni dünyanın bir ismi daha vardı ya. Bulmacalarda geçiyordu. Neyse siz söylersiniz. Çam arkadaşlar, çam ağacı. Anam nar. Narı görüyor musunuz? Yavaş yavaş oluyor. Önce çiçek, sonra böcek. Yok. Sonra nar. Bu neymiş? Elma ya bu. Elma elma. Elma arkadaşlar. Bayağı da bir elma vermiş. Şurayı gösterdim mi ben? Me. Ne güzel bakıyorlar. Melür melür gözlere bak ya. Melür, neredeyse kamerayı yalayacaklar ha. Evet. Ne güzel. Yazlık kıyafetlerini giymişler. Kışlıkları çıkarmışsınız. Sizi yüzmüşler. Yok, kırpmışlar arkadaşlar. Yüzmüşler olunca ölünce yüzüyorlar. Kırpmışlar bunları.
Ne güzel bakıyorlar ya. Evet. Yukarıda büyük asma var. Şöyle. Asma dediğimiz üzüm asması yani. Koruk olmuşlar bunlar. Ekşi olur bunlar. Evet. Patlıcan. Ondan sonra söyleyeyim biber. Salatalık. Böyle burada. Şunlar ceviz arkadaşlar. Oraya gidebilirsem dur bir gideyim. Maşallah ceviz de bayağı vermiş. Şunlar ceviz. Şöyle gösterelim. Ceviz. Kabak arkadaşlar. Hani siz kabak alıyorsunuz ya pazarlardan. Kabak. Bayağı toplamışlar. Gene de ufaktan ufaktan veriyor arkadaşlar. Bildiğimiz kabak. Ceviz ağacımız 2-3 tane gördüğüm kadarıyla. Bu hurma mı elma mı? Neyse. Üzüm asması deyip geçmeyin arkadaşlar. Bayağı bir üzüm var. Bu maydanoz arkadaşlar. Maydanozumuz var. Kahramanmaraş'ta zeytin ağacı olur mu demeyin. Kahramanmaraş'ta zeytinin kralı var. Maşallah yavaş yavaş oluyor. Sonbaharda toplanıyor bunlar. Esas büyük asma burada. Bunun üzümü çok güzel oluyormuş. Ali abi benim kaynım bunlardan üzüm bekmezi de yapıyorlarmış. Görüyor musunuz? Her yerden sallanıyor üzüm. 1, 2, 3 tane kökü var. Toprak bereketliyse böyle üzümler oluyor işte. Bu köyde her evin böyle bir bahçesi ve arkadaşlar kendine yetecek kadar meyvesi ve sebzesi oluyor.
Ne yaptın İsmail?
Yukarıda balkondayım.
Aa, buraya kuzuların yanına gelmedin mi?
Oraları çektim.
Aa.
Evin ön bahçesini gösterdik. Bir de arka bahçesini gösterelim. Şu gördüğünüz beyaz dut. Bu kara dut arkadaşlar. Buna urumu dudu derler buralarda. Yani elim şimdi kapkara olmadan bir tane kopardım. Bu şifadır arkadaşlar. Ama hemen bulaşır arkadaşlar. Şimdi sabah sabah aç karnına da var ya arkadaşlar, nasıl lezzetliymiş ya. Evet. Şuradan bir tane daha koparayım da. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Bir incir ağacı. Şu gördükleriniz incir. Bunların hepsi incir. Bunlar üzüm arkadaşlar. Asma değil bu. Bu tarla üzümü. Şöyle. Maşallah. İyi üzümü var. Üzümü hani pazardan satın alıyorsunuz ya. Hı. Bu karpuz yavaş yavaş büyüyor. Daha olmamış. Bunlar üzüm. Evin arka bahçesi var arkadaşlar. Maşallah maşallah maşallah. Heh, size şimdi bir şey göstereceğim. Lokantalarda yemeklere sumak atıyorsunuz yani, kebapçılarda falan olur. Sumak bu işte arkadaşlar. Bunlar büyüyecek. Kıpkırmızı olacak. Şu gördüğünüz daha büyüyecek. Şöyle kocaman olacak. Bunlar toplanıyor. Makinalarda öğütülüyor. Lokantalarda sumak olarak tezgahları süslüyor. Ülkemin güzel insanlar. Bizim burada sumak olur. Antep fıstığı olur. Zeytin olur. Verimli topraklarımız var. Ya burada vakit geçer ya. Burada vakit geçer arkadaşlar ya. Görüyor musunuz ya? İstanbul'un gürültüsü, patırtısı. Evet. Zeytin ağacı. Bunlar neymiş acaba ya?
Heh, badem. Badem, badem, badem. Arkadaşlar badem ağacı. Bunlar kuruyacak, kabuklarını soyacaklar. Badem olacak arkadaşlar.
Armut desem armut değil.
Armuta benziyor ama ya. Armuta benziyor. İncirler. Bunlar arkadaşlar ilk başta olup dökülüyor. Bunlar artık dökülmeyecek. İkinci olanlar artık incir olacak. Yaklaşık bir ay sonra. Daha bunlar incir olmaz. Ama ne bereketli incirmiş be. Buna ne inciri diyorlar? Abbas mı? Kel Abbas mı?
Ne
Beyaz incir. Bu neydi?
Ayva.
Ayva. Ayvayı yedik. Ayvayı yedik. Evet. Bunlar da çam ağacı. Gene de bu şey arı şeyi mi? Bir tane koymuşlar. Arkadaşlar arı bal yapınca bir tane yemeğe kendilerine doğal. %100 doğal, %100 organik sarımsak. Evet, tavuklar evin en alt kısmında arkada. Bu çok acıkmış, öbürleri aç değil o zaman.
Kümes.
Anam! Tavukları yollamışam, hacıyı da çarşıya göndermişem. Evet. Böyle odunlar diziliyor buraya. Sonra ekmek yapımında kullanılıyor. Kahramanmaraş'ı herkes Güneydoğu Anadolu bölgesinde zanneder. Ama Akdeniz bölgesi iklimine sahiptir. Akdeniz bölgesine bağlıdır arkadaşlar. Mandalin. Yavaş yavaş mandalinler oluyor. Ağaç küçük ama büyüdüğünde daha çok olacak. Mandalin önce bu şekilde oluyor arkadaşlar. Ta ki büyüyene kadar yeşil devam ediyor. Sonra sararıyor. Turunçgillerin rengini alıyor. Öbürü de limon mu?
Ha, o da limon.
Evet. <laughs> Bak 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 bak. Ü, ü, ü.
Bu gördüğünüz şey arkadaşlar, ineğin memesine takılıyor, sütünü sağıyor. Her inekte 4 tane meme var arkadaşlar. Bu kırmızı şeyleri takıyorlar. Hiç yorulmadan çekiliyor. Eskiden köylü kadınlar elleriyle zorla sağarmış. Vay be. Arkadaşlar çamurları ağızlarında taşıyıp yuva yapıyorlar.
Bak kafesini şeyi.
Bunlar kırlangıç. Her sene burada yavru oluyor. Şu uçanlar, şu gördükleriniz. Sonra bu yavrularla arkadaşlar tekrar sıcak ülkeye gidiyorlar. Yaklaşabilirsen, bak herkes gitti.
Ben de yavruları kıskanıyorum.
Böyle çamurları ağızlarında biriktirip getirip duvara yapıştırıyorlar. Belki de bunların içinde şimdi yavruları var. Şöyle şu şekilde göstereyim. Ülkemin güzel insanları, bizim ülkemizde yaprak sarmasını herkes sever. Sevmiyorum diyen de yalan söyler. Evet, şu anda bize yaprak toplanıyor ve binbir emekle. Onu gösterebilir miyim size?
Göster ya.
Evet. Dayım kızı bana mı topluyor? Aha da Ali abi. Ali abi öyle bir yere çıkmış ki aman gözünü seveyim ha. Yapraklar da öyle güzel duruyor ki arkadaşlar.
İnşallah bir şey olmaz. İnşallah bir şey olmaz.
Evet.
Al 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 yandan al yandan al.
Şunu mu?
Ha.
Altındaki ne?
Altından al altından.
Anamı da çek anamı.
Ha?
Ha, al onları.
Şey kalsın, anamı da çek.
Aha. Kaynanam da kolay yerden söylüyor işte, şunu topla bunu topla diye. Vzzz. Gülmeyelim. Gülmeyelim beyler.
Evet. Ciddi olun. İş yapın siz.
Bunun yaprağı ekşi oluyor mu Ali abi?
Ekşi olur.
Ha. Evet, ülkemin güzel insanları, biz bunu kışın yiyeceğiz değil mi İmman?
Hayır, Hülya'ma saracağım ben.
Mevsimlik de yenir.
Hülya için toplanıyor abi.
Mevsimlik de yenir.
Boşuna için alınmıyor.
Ha, bak sen.
Hülya'ma saracağım bunu.
Seni göremiyorum ama. Ha, şurada bir kımıldıyor bir dallar.
O benim abi.
O sen misin?
Buradayım, o benim abi.
Dur seni göremeyeyim. Neredesin?
Buradayım.
Ha. Ben de buradayım aşkım. Ülkemin güzel insanları, yaprak topluyoruz köyde. Cırcır böcekleri cır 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 diyorlar. İsmail Usta diyorlar.